Üstündeki bu kötü enerjiyi, kötü enerjiyi, negatif o enerjiyi senden almam lazım. Şimdi senin üstünden bunu çıkaracağım, çıkaracağım, çıkaracağım ve seni rahatlatacağım, rahatlatacağım, rahatlatacağım. Öyle bir rahatlayacaksın ki bütün negatif enerjini senden alacağım. Evet, bütün kötü enerjiyi alacağız. Bunu da en güzel ben yaparım sana. Sadece sana özel, sana özel bir ilgi. Şimdi karşımdayken o kadar yorgun bakışını görebiliyorum. Senin biraz keyif alman gerekiyor. Biraz rahatlaman gerekiyor. Bu görev de bana ait. Ama başlamadan önce alt taraftan beğenirsen, bir de yorum atarsan iki saniyeni ayırıp çok mutlu edersin beni. Bana da motivasyon olmuş olursun. Sen bana motivasyon ol. Ben de seni daha çok rahatlatayım. Bence makul bir teklif. Evet, bu teklifi bir değerlendirmeni öneririm. Evet, şimdi güzel bir şekilde rahatlayacaksın ve olumsuz bütün düşüncelerden kurtulacağız. Şimdi sendeki o negatiflik ilgini alıyorum ve makasla kesiyorum. Bir, iki, üç, çok güzel. Dört, beş. Bugünün olumsuzluğunu koparttık ve içinden bunu aldık. Çok güzel. Şimdi bugünün bütün enerjisine, dünün enerjisine, hepsine aynısını yapacağız. İkinci olarak, ikinci olarak diğer negatif duygunu senden koparacağım. Senden koparacağım. İkinci uykusuzluğu koparacağız. Düşünceleri koparacağız. Ve kötü hisleri koparacağız. Yavaş yavaş rahatlıyorsun ve kendine geliyorsun. Senin için daha iyi olacak ve uyumanı kolaylaştıracak. Şimdi gözlerinin mayıştığını hissediyorum. Şşş, tamam, tamam. Şimdi üstündeki o halsizliği çıkarıyorum. Üstündeki o halsizliği kesiyoruz. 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 Aa, çok güzel. Bu da Senden kopmuş bir şekilde ve kendini daha rahat hissetmen gerekiyor. Şimdi dünden kalan negatiflikleri senden arındıralım, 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 arındıralım. Akşam üzeri geceye doğru üstünde biriken o stresi alıyorum. Bugüne yansımış, çok gergin. Bunu da kesiyoruz, kesiyoruz, kesiyoruz. İşte böyle. Üstündeki bu duygular da birer birer kayboluyor, kayboluyor. İşte böyle. Şşş. Tamam. Yavaş yavaş uykuya hazır hale geliyorsun. Yavaş yavaş uykuya hazır hale geliyorsun. Şimdi senin için diğer negatif duygularını da makasla alacağız. Evet. Bu hafta için üstünde biriken bütün olumsuz etkileri, bütün olumsuz, olumsuz, olumsuz etkileri senden toparlayıp bir, iki, üç, dört, beş, hepsini aldık. Rahatlıyorsun, fark ediyorum. Daha çok rahatlayacaksın.
Hepsini alacağım senden. Hepsini alacağım. Alacağım. Alacağım üstünden. Hiç negatif duygu kalmayacak. Hepsini keseceğiz. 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 Böyle. Ve çok rahatlayacaksın. Şimdi bu gece uyumanı engelleyen son negatif enerjiyi üstünden alacağım ve seni uykuya yollayacağım. Hepsini alıyorum ve ortasından giriyorum. Evet. Çok güzel. İşte böyle. Hepsini kesmiş olduk ve üstündeki bütün negatif enerjiyi aldık, aldık, aldık. Artık güzelce uyuyabilirsin. İyi geceler, tatlı rüyalar, tatlı rüyalar, tatlı rüyalar, tatlı rüyalar.